Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P U B G Mobile'da ekipli maçımızda canlarım Nova yolundayız. Bakalım Nova'dan kaç kill alacağız, nasıl bir maç geçireceğiz. Şimdiden iyi seyirler dilerim efendim. Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, şöyle hızlı bir şekilde inişimizi gerçekleştiriyoruz. Azıcık kalabalık bir Nova ile karşı karşıyayız arkadaşlar. Şuradan şöyle inelim bakalım. Hop hop hop. Beyefendi. Arkadaşlar karakterim kendinde değil. Buradan bir skarlı alalım. O üç level kask mı? Olur. Buradan üç level kaskımızı da alalım. Ayak sesi. Yakın. Hangar muhtemelen. Bas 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 bas. D B S var, duydunuz. Dikkat. Yat bakayım arkaya aşağı. Oo, iki kişi öldürmüş. Terbiyesiz, niye arkadaşlarını öldürüyorsun? Sağda ayak sesi. Kardeşim yat bakayım aşağı. Devam. Var mı başka birileri? Aa bak, bu terbiyesiz de birilerini öldürmüş. Çok terbiyesizsiniz ya. Arkadaşlarınızı niye öldürüyorsunuz? Tamamdır abi.
Köşe bende.
Selamünaleyküm. Birader yat bakayım aşağı. Duvar arkası birçok kişi var. Duvar arkası fazla var.
Var.
Duvar arkası, duvar arkası iki kişi daha var.
Enemies ahead.
Dikkatli olun. Yat bakayım aşağı karşıyım.
Biri daha var ileride.
Hop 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 hop. Bana bir suç alın. Bana bir suç alın. Ee, iki, iki baygınları var. Birinin canı çok az. Karambit bana suç al abicim. Onu, onları kaldırıyor olabilir ha. Killerimi inşallah kaldırmamışsındır. Bana kill gelmedi, kaldırmış herhalde. Arkadaşlar kill, kill,
Burada adam var. Al.
Arkada.
killerimizin hepsini kaybettik arkadaşlar ya. Hepsini, hepsini kaldırdılar, bizimkilere kaptırdık.
Tek varmış adam.
Abi.
Çok kötü oldu bizim için. Eksi üçteyiz arkadaşlar şu anda. Bir düşüşümüz her şeyi bitirdi.
Ayak sesi var sanki hala.
Muharrem abi seni bekliyoruz.
sekiz de burada abi.
Geldi.
Bot.
sekiz de burada abi.
Bot nerede? Bana sal.
Ayak sesi aldım bu taraftan.
I got supplies.
Tabanca sıktı, bu bot değil bu.
Oo, tabanca sıkıyor.
Olmayabilir ha. Kapı olmayabilir.
Marked a location.
Kardeşim yat bakayım aşağı. Yan koltuğa geçtim mi anlamadım. Bot. Martinez. Temiz kill. Beleş kill arkadaşlar şöyle. Adam. Bu A F K gibiydi. Bundan birkaç tane daha olabilir.
Çalmasın ha.
Aa fişek atmışlar burada. Önümüzde drop şeyi var.
Enemies ahead.
Adam var adam.
Gel.
Sürdüm. Atlayın.
Ha burada da var.
Arabaya. Arabaya kim sıkıyor? Adamlar evde.
Bir daha var, bir daha var.
Dikkat dikkat dikkat. Hemen loot'a bakmayın. Benzinlikte mi atalım, solda mı atalım fişeği?
Burada atalım. Burada atalım. Sol sol. Aa sağa.
Abi bin bin bin.
Sağda çatışıyorlar.
Bin kardeşim bin.
Abi çok açıkta. Çok açıkta. Bir body.
Düşeni bitirin. Tamam, düşeni çaldım. Hop, çok temiz iki kill. Çok temiz iki kill.
Başlayalım.
Rush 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 rush.
Başlayalım.
Bin arabaya. Sal bana.
Geliyorlar yukarıda.
Aynen soldan oyna Miraç abi.
Enemies ahead.
Direkt kapatma.
Tam soldan gideceğim.
Soldan arkalarına.
Aa, sağda şeydi. Şuraya bir durayım. Onu bir düşürelim.
İki kişi.
Nerede abi?
Minimum.
Taşın kenarındaydı o.
Biri bu tarafında.
Enemies ahead.
Biri sağdan geliyor.
Enemies ahead.
Bak de biri var. Diğerini gördüm. Adam yine sisledi.
Sis attılar.
Sisledi. Gelin basak ya.
Tamam, siz siz avantaj, siz avantaj bize.
Kendi kendi ön, önlerini kapattılar.
Basın basın basın.
Aa altımıza drop atmış. Abi gelin.
Yok onlar abi koşarak basabiliyorsanız koşarak.
Miraç abi sen arkalarına oyna. Bunlar Muharrem abi gel buradan darlar.
Tamam. Abi çok dikkatli olun.
Haydi.
Cana bir.
Tamamdır abi, biz bunları arkaladık. Kardeşim şey muam
Sana bir vur.
baygın.
Ya canı yok ya.
Yapma.
Tamam, bayılttık, durun, sakiniz, sakin olun, geleceğiz.
Nasıl vurdu herif ya.
Solda pembeli gördü.
Enemies ahead.
Bu tarafta.
Tamam öldü. Bas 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 bas.
Evet.
Bizimkileri Allah.
Direkt öldü baygın.
Bizimkileri kaldırmamız lazım. İki kill bu. Eminiz.
Oyun kasıyor.
Yine heyecanlanıp böyle şey kalmak istemiyorum çünkü.
Sağ sağ abi buggy kapat.
Sağa buggy kapatmış, durdum bu evde.
Önümüzde,
Adam var.
Selamünaleyküm.
önümüzde.
Arabayı nasıl cover yaptım ama üf. Duvar arkası.
Baygın. Adam şimdi duvar arkasından beni vurdu diyecek ama bacağından vurdum. Dikkat edin, etrafta takım arkadaşları olabilir.
Şu evde de adam var olabilir. Mavi.
Helal.
Birik mi bir?
Tamam, iki kill daha buradan aldık. Çok güzel. yirminci killimizde bu kardeşimiz oldu arkadaşlar. Ee, şöyle bakalım daha kaç kill alabileceğiz. Sık kim ateş ediyor?
Aa gördüm adam.
Nerede?
Bu taraf.
İşaret at.
Watch out!
Gördüm. Hop, biri öldü. Kardeşim durursun artık bu arada yani. Nereye kadar gitmeyi düşünüyorsun acaba? Dönüyor. Ateşe devam. Patladı mı araba?
Abi bir adam orada.
Arabası öldü, hala gidiyor ya. E o adam nerede?
Burada bir baygın vardı Miraç abi.
<laughs> Yok adam.
Gelin şu tarafa bir bakalım.
Oğlum o adam
Miraç abi.
öldü mü o kili, kili geldi mi bize?
Aha.
A, karşıda adamlar var. Nerede? Soldan geliyor.
Bir hadi var.
Bir body yedi. Adamların hepsi bu arada şey. Ee, nedir onun ismi?
Miraç abi. Bir kişi Muharrem abi benimle gel.
Tamam, biz buradan darlayalım, siz basın. Soldan.
Aynen abi öyle yapacağız.
Hop kardeşim, alırım aklını. Bir baygınları var. Hop senin de alırım aklını. İki baygınları var. Kerim direkt basın. Smoke mumok attılar, görmüyorlar şu an.
I need a muzzle.
Arkanızdayım ben de. İkisinin kaskı yok. Selamünaleyküm Johnny'ler.
Bir baygın daha.
Hop şuradan bir baygınlardan birine bir tane vurdum. Çok iyi. Tamam. O, onlar da öldü. Son bir kişi. Last, dikkat olun. Çok iyi. Çok iyi. Çok güzel bir squad team indirdik arkadaşlar. Son bir kişi kaldı hayatta. Ee, bizim de yirmi yedinci killimiz oldu bu. Son kişiye dikkat edelim. Ee, boost fullleyebiliriz. Son beyefendi neredesiniz acaba?
Ateş ediyor.
Ağacın dibinde.
Bakayım abi.
Enemies ahead.
Gördüm, hop, alırım aklını. Joker ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, ekiple beraber çok güzel bir win aldık, vuramadık. Çok güzel bir win'i sizle beraber yazdık arkadaşlar. Şöyle bakalım toplam kilimiz kaçmış. Hızlı bir şekilde sonuçlar bölümüne geçelim bakalım. Evet arkadaşlar, on sekiz, yirmi dört, yirmi yedi kill, iki bin altı yüz hasar bizde, bin beş yüz hasar buradan, dört bin yüz hasar vurmuşuz. Gayet güzel bir maç oldu bizim için. Gayet eğlenceli bir maç oldu bizim için. Evet canlarım, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın efendim. Bay bay.